Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımız Elvankent güzergahında sınav antrenmanı olacak. Şimdi tekerleri kontrol ediyor. Daha sonra kaputumuzu açıp kaputla ilgili sınava gireceğimiz araç burada. Onunla ilgili bilgili sorularımızı yönelteceğiz. Aç bakalım kaputu. Açalım.
Bu elim yandı. <laughs>
Evet. Motor yağı nereden konuyor?
Motor yağı buradan koyuluyor hocam.
Motor suyu antifriz.
Motor suyu antifriz burası.
Cam suyu. Yağ seviye çubuğu iki çizgi arasında olacak.
İki çizgi arası.
Burada akü,
Akü, fren hidroliği, hava filtresi.
fren hidroliği, hava filtresi.
Başka?
Şurada ne vardı?
Bu sigortalar.
Sigortalarımız. Fren hidroliğini söyledik zaten.
Fren hidroliği.
Burayı termostat.
Bu neydi hocam?
Şurası da termostat.
Termostat.
Kapatalım. Arka tarafa geçelim. Bir de arka tarafla ilgili sorularımız var. Bagajda. Bu çok güzel.
Ya acayip sığmış hocam.
Bagajla ilgili sorularımıza bakalım. Böyle sorularımız. Arka tarafta yedek lastiğimiz nerededir? Bu arada beni de çekebilirsin.
Bu
Yüz tutar mısın şöyle kamerayı?
alanın altında bulunuyor.
Ha.
Stepne bu alanın altında da.
Stepne.
Aynen.
Diğer adıyla yedek lastiktir.
Evet.
Reflektör üçgen yansıtıcı.
Evet. Onu.
Ne olur? Arıza yaptığında önüne ya da arkasına koyarız.
Evet.
Bunu.
Bunu da
Bu kirikodur arkadaşlar.
araç.
Aracı kaldırmaya yarar. Lastik patladığında aracımızı bununla kaldırırız. Bu da bijon anahtarı. Sökeriz.
Lastik.
Lastiğimizi sökmek için dizayn edilmiştir. Bir de ilk yardım çantamız var. Bunun içerisinde yangın söndürme tüpü de var. İlk yardım malzemeleri var arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Araçla ilgili bilgilere geçiyoruz. Aracımızın içerisine girdiğimizde öncelikle bize yanaşın böyle. Devir saati. Bu araçla sınava girecek araçlar için devir saati burada. Kilometre saati, yakıt göstergesi. Şurası park lambaları, far lambaları. Kapatıyorum. Daha sonra uzun istediğimizde ileri itekliyoruz. Kısa istediğimizde geri çekiyoruz. Uzun, kısa. Selektör dediğimizde bas çek yapıyoruz böyle. Burada da sileceklerimiz var. Bunu yukarı doğru kaldırdığımızda sileceklerin ayarını yapıyor, yükseltiyor, düşürüyor. Bunu da kapatıyoruz. Arka cam sileceğini bu şekilde çalıştırıyoruz. Kapatıyoruz arkadaşlar. Burada kapıların kilitlendiğini gösteren, klimaların dereceleri, nereden üflemesi gerektiği, soğuk mu sıcak mı üflemesi gerektiği, klimalar, arka cam resistansı, bu hava sirkülasyonu dışarıdan havanın almasını sağlıyor. Bu şekilde soruları bize sınavda soruyor arkadaşlar komisyon görevlimiz. Sonrasında bunları sorduktan sonra buyurun hazırlıklarınızı tamamlayın çıkalım diyor. Biz de hazırlıklarını tamamlayın çıkalım diyelim arkadaşlar. Evet.
Çalıştır da yok. Hemen bir klima çalışsın şöyle, içeri sıcak.
Aynalarını alayım.
Evet. Her zaman aynalarımızı, koltuk kemer aynamızı yapalım. Devam edelim sınavımıza. Evet, arkadaşımız bu güzergahımızdan çıkarken gördüğünüz üzere sinyalini sola verdi. Arka tarafa bakıyor. Cam.